Sevgili izleyenler, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de çıkan turizm yasası ile birlikte konaklama hizmeti veren işletmelerin geçici turizm belgesi almak zorunlu kılındı. Gaziantep'te ise kırk civarında işletme bu belgeyi alarak bölgemize gelen yerli ve yabancı binlerce turiste daha iyi hizmet vermek için özveriyle çalıştıklarını göstermiş oldular.
Gaziantep Otelciler Dernek Başkanı Ahmet Yılmaz, yeni turizm yasası ile birlikte Gaziantep'te bulunan konaklama tesislerinin geçici turizm belgesi almak zorunda olduklarını söyledi.
yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de çıkan turizm yasasıyla birlikte bütün konaklama tesisleri, otel, belediye ruhsatlı oteller geçici turizm belgesi almak zorunda. Ve kanun bir yıllık gibi bir süre, e, tanımıştı. Bu bir yıllık gibi bir süre yirmi sekiz Temmuz'da, e, sona erdi.
Gaziantep bu konuda oldukça özverili bir şekilde ilerleyerek süre dolmadan kırk civarında otelin geçici turizm belgesi aldığı belirtildi.
Gaziantep'te belediye ruhsatlı dediğimiz otellerimiz hepsi konakların açılmasıyla beraber kırk civarı otelimiz, e, bu belgeyi aldılar. Bu süreç içerisinde, e, yardımlarını esirgemeyen İl Kültür Tur-, Turizm Müdürümüz ve ekibine de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Turizm kanunu, e, bizim için çok güzel oldu. Otellerimiz, e, daha modern ve daha hijyen olarak hele hele pandeminin bize verdiği zararlardan sonra yeni bir döneme girmiş olduk. Şu anda, e, Gaziantep'te bütün otellerimiz, e, belgelerini aldılar. İnşallah tabii ki bu belgelerimiz geçici bir belge. E, ilerleyen süreç içerisinde, e, otellerimiz Turizm Bakanlığı'na, e, tam olarak bağlanırlar diye düşünüyorum.